Başkanım, yani Hamidiye AŞ'nin çok ismi geçti şu bardağın. Ben bunu söylemezsem üzerimde kalır. Bu mesuliyeti yerine getirmem lazım. Her zaman dilimize pelesenk olmuş bir cümle değil mi? Suyun siyaseti olmaz, suyun siyaseti olmaz. Ama bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin konuşmacılarının tamamında gördük ki basbayağı suyun siyaseti oluyor. Arkadaşlar bu siyaseti yapıyorlar. Bunu reddedecekler şimdi ama ben bizzat Hamidiye AŞ'den, yani aslında İSKİ'nin de görev alanı ile ilgili güzel hizmetler yapan bir kurumumuzun bir üst yöneticisinin ifadesini istifa ederken sosyal medyada paylaşmış olduğu ifadesini sizlerle ve İstanbullularla paylaşmak istiyorum. Sayın Genel Müdür istifa ederken 2 gün önce sosyal medyada paylaşmış olduğu ifade şu. Tamam, Genel Müdür Yardımcısı. Hiçbir makam, iyi dinleyin arkadaşlar. Hiçbir makam, koltuk ve de ünvan biz CHP'liler için örgütlü mücadelenin bir parçası olmadıkça kıymetli değildir. Tekrar okuyorum. Hiçbir makam, koltuk ve de ünvan biz CHP'liler için örgütlü mücadelenin bir parçası olmadıkça kıymetli değildir. Partizanlığın açık itirafıdır bu arkadaşlar. Bugüne kadar yapmış olduğunuz partizanlığın itirafıdır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi kurumları ve iştirakleri maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir aparatı olarak, siyasi aparatı olarak kullanılmaktadır. Volkan Başkanım aparat nerede demişti, onu da bu vesileyle bulmuş olduk, arz ederim.